Herkese merhaba. Bugün sizlere vulva ve vajenden bahsetmek istiyorum. Videoları yaparken aslında bir konu bütünlüğü içinde video çekimlerini sıralamaya çalışıyoruz. Bu konuyla ilgili yaptığım ilk video bu. Sizden ricam sıkıcı olmasın ve anlaşılır olsun diye videoları, konuları kısa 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 yaptığımız için vulva ve vajenle ilgili olan ilk videonun bu olduğunu hatırlatıyorum. Burada anatomiden ve fizyolojiden bahsedeceğim. Bundan sonraki videolarda da bu bölgelerle ilgili karşılaştığımız sorunlardan bahsedeceğim. Vulva ve vajen sağlığıyla başlayalım isterseniz. Kadın doğumu ilgilendiren organlar alt genital sistem ve üst genital sistem olarak iki bölümde inceleniyor. Alt genital sistem bizim görsel olarak veyahut da ufak bir aletle bakarak muayene edebildiğimiz kısım. Vulva ve vajen. Üst genital sistem ise ancak ultrasonla görüntü alabildiğimiz, muayene edebildiğimiz sistem. Alt genital sistem dediğimiz zaman aslında görsel muayene ile tanısını koyduğumuz, muayenesini yaptığımız kısımdan bahsediyoruz. Bunun en dış kısımda olan kısmına vulva deniyor. Kadın dış genital bölgesine verilen isim vulva. Vulvanın anatomisine bakarsak aslında cildin bir bütünlüğü şeklinde devam ediyor. Cildin dış katlantısına labium major yani dış dudaklar diyoruz. Bunun içinde yer alan cildin iç katlantısına ise labium minor, iç dudaklar diyoruz. Labium minörlerin arasında kalan, sağlı sollu her iki labium minörün arasında kalan bölgeye vestibül adı veriliyor. Labium minörlerin üst tarafta bileşke noktasında yer alan doku klitoris. Vestibüle açılan iki tane boşluk var. Bir tanesi idrar deliği üretra, bir tanesi de vajen. Vestibül ile anüs arasında kalan alana ise perine deniyor. Genellikle doğum sırasında yırtılan veyahut da dikiş atmamız gerektiren yer bu perine kısmı oluyor. Üretranın her iki tarafında skene bezleri var. Vajen girişinin saat 4 ve 8 hizasında olan kısımlarında ise Bartholin bezleri yer alıyor. Skene bezleri ve Bartholin bezleri görsel olarak tabii ki görülmüyor. Ancak yerleşim yerleri daha derinde. Kanal olarak açıldıkları yerler skene bezleri üretranın iki tarafına, Bartholin bezleri ise vajenin saat 4 ve 8 hizasında olacak şekilde vajen girişinin iki yanına açılıyor. Peki kızlık zarı neresi? Diğer bir adı himen. Terminoloji olarak çok kullanılmış ve halk tarafından da bilindiği için himen olarak da bahsedebiliriz. Vajen girişini örten doku. Genel olarak kulak memesi kıvamında bir doku. Yalnız çok çeşitli yapıya sahip.
Vajen girişini tamamen örten ve hiç adet olmadı diye 15-16 yaşlarında anneleri tarafından bize getirilen kişilerde olabildiği gibi ilk ilişki sırasında hiç kanaması olmadığı şikayetiyle gelenlerde tamamen ince, çok ince bir halka tarzında yapı şeklinde olabiliyor. O yüzden kızlık zarının varlığı veya yokluğu, ilk ilişkide kanayıp kanamadığı bekaret ile ilgili hiçbir şekilde bize bilgi vermez. Vulvada ne gibi değişiklikler olabilir? Tabii ki ergenlikle birlikte üreme fonksiyonları başlamasıyla birlikte hormonal değişiklikler dış genital sistemde de değişikliklere sebep oluyor. İlk belirginleşen labium minörlerin, iç dudakların genişlemesi ve boyutlarının artması. Aynı zamanda kıllanma başlıyor. Zaman içinde bu kıllanma daha geniş bir alana yayılıyor ve kıllar daha koyu, daha sık şekilde olabiliyor. Vulvanın yapısı normal mi? Estetik olarak çok ciddi kaygılarla bize başvuran hastalar var. Kendilerinde bu bölgenin normal olmadığını düşünerek geliyorlar. O yüzden normal nedir, ne değildir bu konu da önemli. Vulva çok farklı yapıda olabilir. Sonuçta bizim cildimizin bir bütünlüğü ve anatomik bir yapımız. En sık farklılık gösteren labium minörlerin boyutları, genişlikleri. Bazı bayanlarda her iki tarafta simetrik olmayabiliyor. Ancak bu farklılıklar bizim açımızdan bir anomali kabul edilmiyor. Vulvadaki herkesin yapısının farklı olduğu, herkesin kendine özgü bir yapısı olduğunu söylüyoruz. Tamamen estetik kaygılardan başka yani tıbbi olarak bir anomali olarak kabul edilmez vulvadaki dış görünsel algımız. Vulvada fark ettiğimiz ne gibi durumlar ciddi anlamda bir sorundur? Ne zaman doktora başvurmak gerekir? Vücudumuzun en büyük organı cildimiz aslında ve vulvada cildin devamlılığıdır. O yüzden cilt hastalıkları olarak karşımıza çıkan her türlü hastalık vulvada da tek başına kendini gösterebilir. Bizim için patoloji kabul edilen durumlar vulvada renk değişiklikleri, kızarıklık olabilir, renk açılması, renk koyulaşması olabilir, ele gelen kitle, ağrılı şişlikler, yangı hissi, ödemli bir hal alması, otururken kalkarken sizde rahatsızlık oluşturan bir durum. Bunlar bu bölgeyle ilgili doktora başvurmanız gereken şikayetlerdir. Peki vajen neresi? Vajen aslında üreme organları bir tüp şeklinde, bir kanal sistemi, bir devamlılık. Dış genital sistemden ta tüplerin ucuna kadar olan ve batına açılan bir tüp sistemi.
Bunun dış genital sistemle dışarısıyla üst genital sistem dediğimiz rahim arasındaki bağlantı noktası vajen. Aslında bir silindire benzetebiliriz veyahut da içi boş olduğu zaman H şeklini alan bir tüp. Bu tüpün vulvaya açılan kısmında kızlık zarı var. Vajen de aynı üreme organları gibi hormonal değişikliklerin etkisi altında. Üreme çağıyla birlikte vajende östrojenik aktivite başlıyor, bir vajinal salgı üretimi başlıyor. Bu vajinal salgı çoğunluğu sudan oluşur. Aynı zamanda birçok mikroorganizma içerir ve vajenin duvarlarından dökülen ölü hücreler de bu vajinal akıntının bir komponentidir. Bu şekilde aslında mekanik olarak sürekli vajenin yenilenmesi, temizlenmesi söz konusu. İçeriden dışarıya olan bir akıntı üreme çağıyla birlikte başlar. Peki bu salgının içindeki mikroorganizmalar patojen midir? Hayır, bunların %90'ı laktobasil dediğimiz normal o ortamın yani floranın oluşmasını sağlayan bakterilerdir. %9 kadarı bifidobakter dediğimiz başka türlü gene patojen olmayan bir grup bakteri. %1 kadarı da potansiyel patojen dediğimiz normal vajen doğal ortamında bulunan ancak kendileri için uygun bir şart ortaya konulduğunda, uygun bir fırsatı yakaladıklarında üreyerek bize şikayete sebep olan ajanlar. Bunlar mantarlar, mikoplazma, üreoplazma ve gardnerella. Vajinal akıntının anormal olduğunu ne zaman anlarım? Şimdi bunu anlamak için aslında herkesin kendisinin farkındalığının olması gerekiyor. Normalde teorik olarak söylediğimizde üreme çağıyla başlayan vajinal akıntı şeffaf, renksiz veyahut da hafif beyaza çalan bir tonda ve kokusuz. Yine de herkesin kendi salgısı olduğu için hafif bir koku normal kabul edilebilir. İşte o yüzden siz kendinizin bu akıntınızın karakterini takip eder ve bildiğinizden daha farklı bir kıvam, daha farklı bir koku, daha farklı bir renk olduğunu fark ederseniz artık bunda bir sorun olduğundan şüphelenmeniz gerekiyor. Çünkü vajinal enfeksiyonlarda ya bir koku artışı vardır, ya kıvamında, karakterinde bir değişiklik vardır ya da renginde bir değişiklik vardır. Tabii ki ekstra enfeksiyonlarla birlikte olan şikayetleri bir kenara bırakırsak, o yüzden kendiniz için normal olan akıntının karakterini, kokusunu, kıvamını takip etmeniz gerekiyor. Bir önemli nokta şu, hormonal dengenin etkisi altında olan bir bölgedir. Nasıl her ay adetlerimiz için hormonlar belli bir seviyelere ulaşıyor, yumurtlama oluyor, ondan sonra kanamamız oluyor.
Sonuçta dinamik bir süreç var. Dinamik olarak değişen hormonların etkisi altında. O yüzden vajendeki akıntının karakteri de adet sonrası dönemden yumurtlama dönemine kadar olan süreçte biraz daha akışkan, yumurtlama olduktan sonraki süreçte ise biraz daha koyu kıvamlı, daha sümüksü tarzında bir karakter alabilir. Yani söylemek istediğim, adet döngünüzün dönemlerine de ait olacak şekilde kendi normalinizi takip ederek anlamanız gerekmektedir. Yoksa gereksiz kaygı ve endişelerle doktora koşa koşa geldiğinizde aslında hiçbir problem olmadığı bütün bunca muayene ve tetkikten sonra ortaya çıkar. Vajendeki üreme çağıyla başlayan bu akıntı nasıl oluşuyor? En önemli özellik her şeyden önce üreme çağıyla birlikte başlayan östrojen. Östrojenik aktivite bu normal salgının oluşmasını sağlıyor. Östrojen bir taraftan dokuların kalınlaşmasını, yenilenmesini ve bütünlüğünün sağlanmasını katkıda bulunurken bir taraftan vajende bulunan laktobasil dediğimiz asıl elemanların asidik bir ortam oluşturması için uyarıyı sağlıyor. Laktobasiller %90 olarak vajen salgısında bulunan en yoğun gözüken mikroorganizmalar. Ne yapıyorlar? Östrojenin etkinliğinde glikojeni yakarak laktik asit üretiyorlar. Yani normalde bütün bizim vulva ve vajendeki pH'nın asidik olmasının sebebi bu laktobasillerin östrojenik etkiyle çalışmaları. Bu pH bozulduğunda ise normal doğal ortam bozuluyor ve bizim için koşa koşa polikliniklere başvurduğunuz akıntı şikayetleri, kaşıntı şikayetleri, kötü kokulu akıntı şikayetleri ortaya çıkıyor. Laktobasiller bizim için iyi bakteri olarak tarif edebileceğimiz bakteriler. Bir taraftan da kötü bakteriler var. Bunların çoğu anaeroblar. Her ikisi arasında da bir denge var. Normalde östrojenik aktiviteyle uyarıldığı zaman vajende pH'nın asidik olduğu, 4-4,5 gibi olduğu, iyi bakterilerin sayıca daha çoğunlukta olup kötü bakteri dediğimiz anaerob bakterilerin baskılandığı bir ortam söz konusu. Bu ortamın bozulması ise bizim şikayetlerimizin ortaya çıkmasına sebep oluyor. Vajenin ve vulvanın hormonal etki altında olduğunun en önemli göstergeci de gebelikteki ve menopozdaki değişiklikler. Gebelikte adetlerimiz kesildiği ve östrojenik ortamdaki değişikliklerden dolayı kolay enfeksiyonlar olur. Menopozda da östrojenin azalmasına bağlı laktobasiller azalır, dokular incelir, elastikiyet kaybolur ve kuruluk ve ona bağlı olarak da daha fazla ilişki sırasında ağrı olur. Bunlar da bizim için dış genital sistemin de ne kadar hormonal etkiyle birlikte değiştiğinin bir göstergecidir. Her zaman söylediğimiz gibi kadın doğum hekiminiz hep yanınızda. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.